Ben şöyle kısa bir açılışım yapayım o zaman notlarımdan beraber. Yani Reyhan Hanım, aslında sizle bir yılı geçkini tanışıyoruz.
Evet.
Ama yüz yüze olarak ikinci burada oturuşumuz. İlkinde de ben bu kitabın, Parasende kitabının söyleşisine gelmiştim oraya, imza günü gelmiştim, orada tanıştık. Yani yüz yüze olarak. Söyleşi esnasında sorular sorduk birbirimize ve ondan sonra çok güzel bir aramızda bir enerji hissettik. O sırada benim aklımdan geçti ama ben bunu dile getirmedim. Dedim ki biz Reyhan Hanım'la böyle bir sohbet etsek, bir konuşsak ve bunu paylaşsak aslında çok güzel olur dedim kendi içimden. Ve ondan sonra kitabı imza atmaya gelirken size aynı şey sizden bana geldi. Aynı düşünce. Aynı düşünce bana geldi ve dedim ki hemen kabul ediyorum, bunu hemen yapmalıyız dedik. Sizden özel imzalı kitabımı da aldım ve orada şeyden bahsettiğimizi hatırlıyorum en son. Düşüncelerimizi böyle berrak zamanlarda aslında dünyaya sunmalıyız. Sabah saatlerinde, işte zihnimiz açıkken. Fakat günlük hayatın koşturmacası içinde hani işimiz, sorumluluklarımız aslında bizim kafamızı çok fazla bulandırıyor. Çok fazla ses var, gürültü var. Ve gerçekten bu berrak zihin anını yakalamak çok zor olabiliyor. Bunun için ne yapabiliriz? Yani kafamızı nasıl sakinleştirebiliriz ki bizim düşüncelerimiz dünyaya yansısın?
Konuşan zihni nasıl aslında susturabiliriz? Zihnimizi çok susturmaya çalışmayalım da zihin zaten konuşur. Biz ne yapsak, ne etsek zihin konuşuyor. Çünkü günde bizim en az 80-90 bin tane düşünce geçiyor aklımızdan. Yani biz uyurken de gözümüz kapalıyken de belki de zihnimde işte arkadaki gelen sesi düşünen bir oradaki yorum benim arka planda oynuyor. Yani zihnin arkasında her zaman sizin orada olumlu ya da olumsuz size destek olan ya da olmayan düşünceler var. O yüzden biz zihnimizi nasıl kontrol edebiliriz, nasıl yapılandırabiliriz? Ben biraz hani o kısımda daha çok ilgileniyorum. O yüzden benim zihnim mesela eskiden çok konuşuyordu. O kadar çok konuşuyor ki aslında gün içerisinde kendi sağlıklı düşüncelerimden daha ziyade sağlıksız düşüncelerim vardı. Özellikle ben bunu şöyle fark ettim. Arkadaşlarımla bir konuyu konuşurken hep aklıma olumsuz olayların geldiğini fark ettim.
Evet, kötüye odaklanma gibi bir huyumuz da var aslında insanlar olarak.
Hatta bunu Dubai'de bir eğitimdeydim. Sevgili arkadaşlarımla 3 hafta orada kalmıştık eğitimde.
Üçüncü gün gibiydi ya da ikinci gün gibiydi. Hep orada birdenbire gelen bir olay olumsuz. Sonra orada bir karar verdim. Dedim ki arkadaşlarımla desteğiyle birlikte evet dedim, ben artık ne olumsuz olay gelirse orada böyle bir saniye es vereceğim. Konuştuğum her şeye bu sefer daha kontrollü yaklaşmaya başladım. Yani düşünüyorum, olumsuz herhangi bir şey geliyor aklımda. Önce onu zihnimde dizayn ediyorum. Ondan sonra dışarı aktarıyorum. Bunu zaman içerisinde yapabilme becerisi geliştirdim. Ama zihnimizin arkasında oynayan o olumsuz yanlarımızı öncelikle bir değiştirmeliyiz. Çünkü bizi yapılandıran esasında annemiz ve babamız, etrafımızda edindiğimiz, çocukluğumuzda edindiğimiz tamamen kalıplarımız. Orada işte yapmalar, durmalar, tenkitler, bize yapılan özellikle eleştiriler, her en ufak bir şeyde bizi işte orada onurlandırmadan, bizim yaptığımız ya da o başarımızı desteklemeden bize gelen geri bildirimler. Dolayısıyla biz de hep arka planda kayıt oluyor. Biz direkt aslında o işte bilinçaltı dediğimiz kısmı, arka plandaki o kısmı ortaya çıkarıyoruz. İşte sohbet esnasında, telefonla konuşurken ya da işte bana herhangi bir soru sorulduğunda ben ilk önce o anımı hatırlıyorum. Çocukluğumdaki o olumlu anıyı değil de hemen o olumsuz anıyı hatırlıyorum. O yüzden uyanırken de aynı şekilde zihnimizi toparlayabilmek gerekiyor. Bu yüzden bizim videolarımızın destekleyen kısmında sabahları uyandığımızda meditasyonlar bizlere burada destek olabilir.
Evet. Çok güzel bir şey söylediniz. Biz çocukken anne ve babamızın davranışı bizi şekillendiriyor dedi. Ben geçen bir programa denk geldim. Sinan Canan konuktu ve şunu anlatıyordu. İnsanlar olarak biz prematüre doğuyoruz ve çevremizi taklit ederek aslında biz bir kendimize benlik oluşturuyoruz. Çünkü taklit edebiliyorsak öğrenebiliyoruz. Buradan da şunu soracağım aslında. Şimdi kitabınızda da hani gördüm. İşte bir önceki kitabınızda da var. Senden başla. Yani sorum şu, hani ben nedir yani, hani etrafımı taklit ederek öğrenen bir canlıysam kendimin istediği şeylerden nasıl emin olabilirim?
Aslında ben dediğimiz şey bizi var eden kendi yapımız. Yani o beni de elde edebilmek zaman içerisinde oluyor. Sinan Hoca da burada çok güzel aktarmış. Şimdi ben hayvanlardan çok feyz alıyorum. Şimdi küçük bir kuzuya baktığında, işte doğduğunda, küçük bir buzağıya baktığında doğduğunda hemen ne yapıyorlar? Kalkıyor işte biraz sallanıyor. Annesi gidiyor işte bir iki böyle yalıyor, kendine geliyor. Otomatik olarak ayağa kalkıyor, gidiyor annesine emiyor ve çok kısa sürede hayata bağlanıyor. Kedi ise de kediliğini yapıyor ya da işte inekse de inekliğini yapıyor.
Yani hiç başka bir kediye bakmıyor. Ben bu kediden iyiyim veya kötüyüm diye.
Evet. Evet.
Zaten bütün bilgiler otomatik olarak onda yer alıyor. Ama insan işte öyle değil. İnsan bomboş bir bilgisayar gibi. Yani ben gittim bilgisayarı, telefonu aldım. Nasıl içi boş ve ona işte uygulamalar yüklüyorum, çeşitli programlar, istediğim programları yüklüyorum. Ne yapıyorum? Bilgisayarım artık benim için kişisel bir bilgisayar haline geliyor. İşte aynen ben de doğduğumda çevremdeki uygulamalar, kimler onlar? Annem, babam, her kimse bana bakım verenler. Dolayısıyla ben onlara bakarak onlardan davranış şekillerimi geliştirmeyi öğreniyorum. Eğer etrafımdaki biz böyle bir şansa maalesef demeyeyim ki sahip değildik. Yani özellikle bizim jenerasyonumuzda hani işte annemiz bilinçli ya da babamız bilinçli, çevremiz bilinçli, böyle bir durum yoktu.
Evet.
Herkes annesinden babasından ne öğrendiyse onu uyguladı.
Oydu. Evet, evet.
Evet, ben de onu uyguladım. Ben de çocuklarıma annemden babamdan ne gördüysem hayatta onları uyguladım. Dolayısıyla işte insan benini böyle oluşturuyor. Bakarak, gözlemleyerek, eğer doğru gözlemliyorsanız doğru şeyleri alıyorsunuz. Doğru olayları, doğru programları. Aslına bakarsanız işte bir telefon gibiyiz ya da bir bilgisayar gibiyiz. Yani kendi yazılımımızı kendimiz oluşturuyoruz. Ama neyle? Dış etkenlerle birlikte. Dış etkenlerin varlığı aslında bizim benimizi ve özümüzü oluşturuyor.
Doğru gözlem diyoruz burada işte ve daha önce düşünce kontrolünden bahsettik.
Evet.
Hani kitapta da böyle bir bölüm var aslında. Başlığı da şöyle. Ben mi düşüncelerimi kontrol ediyorum, onlar mı beni kontrol ediyor?
Evet. Ben çok sese gittim.
Öyle mi? Tekrar sorabilirim. Tekrar sorayım.
Aynen.
Düşünceleri kontrolden bahsettik ve az önce dedik ki doğru bir gözlem yaparsak doğru şeyleri alabiliriz. Kitapta da aynı bir bölüm var. Ben mi düşüncelerimi kontrol ediyorum, onlar mı beni kontrol ediyor diye bir durum var.
Evet, şimdi sen çok güzel bir soru sordun. Soru sorarken de ben orada dışarıdaki sese gittim.
Evet.
Sese gidince işte benim oradaki düşüncem direkt olarak devre dışı kaldı ve orada sese odaklandım. Senin dediğini duymadım. İşte hani ben burada kendi kontrolümü bırakmış oldum. O yüzden biz aslında bazı şeyleri kontrol edebiliyoruz, bazı şeyleri de kontrol edemiyoruz. Kontrol edemediğimiz kısımlar bilinç dışı tarafından gerçekleşen durumlar. Eğer kontrol edebildiğimiz kısımlarsa bizim bilinç üstüne getirdiğimiz, bilinçli farkındalığa getirdiğimiz konulardır. Yani biz orada artık bilinç altında bir takım olumlu ya da davranışları kendi süzgecimizden geçirdiysek ve bunları bilinç dışına aktarıyoruz ve aynı zamanda işte onları kontrol edebildiğimiz konular haline getiriyoruz. Ama bunları tabii ki bilinç dışına getirebilmek ve bunları Bilinç üstünde kontrol haline getirebilmek belli bir çaba, belli bir pratik gerektiriyor. Tıpkı sürekli işte arabayı kullanır gibi ya da yazı yazmayı pratik haline getirerek işte oradan belki bir cümle yazıyoruz. O cümleden de artık cümlelerden sonra belki işte blog yazılarımız çıkıyor. Sonra da kitap oluşuyor gibi.
Aslında şey de çok ilginç, hani düşüncelerimizi yazarak aslında onları hani kağıda döküyoruz ve hani daha fiziksel bir şey onları oluşturuyoruz, dökmüş oluyoruz. Çünkü konuştuğumuz gibi zihnimizde çok fazla gürültü var ve gürültü olması normal. Ve biz fikirlerimizi hani bir yere dökerek aslında onlara daha güzel bir zemin hazırlıyoruz ileride oluşmaları için. Ve tekrar şuna geleceğim aslında. Mesela sizin az önce düşünceleriniz kaydı diğer tarafa. Yani bunun kaymasının sebebi sizin bu andan kopmanızın sebebi bir kaygı mıydı yani? Şunun kaygısı mıydı? Acaba ses nasıl çıkacak? Ne olacak? Ne bitecek? Yani böyle bir analiz yapsam ve bunu daha genele yorsak, işte hani kaygılarımızın düşünce üstündeki etkileri ne olabilir? Ne boyutta olabilir? Bunu ne kadar biz kontrol edebiliriz? Kaygımızı bastırmalı mıyız?
Çok güzel bir soru sordun. Evet, oradaki kaygıydı. Arka plandan aslında gelen ses bir şekilde bana acaba burada sesim nasıl çıkacak? Burada benim konuştuğum duyulacak mı yoksa oradaki gürültüye mi odaklanacak konusundan dolayı evet o kaygıydı. Aslında şimdi kaygılarımız bizim tabii endişe ve kaygılar bir şekilde yaşanmışlıklardan da olabiliyor. Dolayısıyla olacak olanları tekrar hani orada şekillendirebilmek ya da oradaki korkuyu tekrardan kendimizde tetikleyebilmekten de dolayı olabiliyor. O yüzden kaygılarımızla nasıl baş edebiliriz dersen, biz bu kaygıların en altında ilk nerede oluştu duygusuna bakmamız gerekiyor. Yani şimdi ben diyelim bir uçak korkum var ya da kapalı alanda kalma korkum var. Mesela bu bir kaygıdan ziyade artık korkuya geçiyor. Korkular biraz daha yaşanmışlıktır ama kaygılar orada olabilecek olan o endişeden dolayı hani bir tık daha onun altında hissedilen duygulardır. O yüzden kaygı, endişe genelde şöyle konumlandırabiliriz. Ya işte gelecekte olmuş ya da gelecekte olacak bir takım olaylar endişesine doğru biz kendi düşüncelerimizi orada oluşturabiliyorsak o zaman o kaygı ve endişe oluyor. Ama korkuyu daha ziyade yaşadığımız bir olaydan dolayı, bildiğimiz bir durumdan dolayı tekrar kendimizde yüzeye çıkarabiliyoruz. Yani ne olabilir? İşte diyelim ki bir stüdyo kazası olmuş olabilir. Ben o stüdyo kazasından dolayı o korkuyu içimde taşıyor olabilirim ve tekrardan onu burada herhangi bir dış bildirimle birlikte tetikleyiciyle orada içimden dışarı yansıtıyorumdur ve o korku ve endişeyi tekrardan yüzeye çıkarıyorumdur. Aslında kaygı biraz daha hani beklenti gibi geliyor. Korku daha çok hani olasılık, yaşadığımız durum gibi.
Korkunun aslında kökü tecrübelerimize dayanıyor.
Evet.
Kaygı da aslında daha çok öngörü gibi.
Evet.
Böyle düşünsek doğru olur diye zannediyorum.
Aynen, çok doğru. Evet, varsayımlarla.
Tamam.
O yüzden olumsuz varsayımlarla birlikte işte ne yapıyoruz?
Varsayımlarla.
Kaygı, endişe yaratıyoruz. O olumsuz varsayımlar ve kaygı ve endişe alanı bizi aslında hareket ettirmeyebiliyor da bu durumda. Ama şimdi mesela az önce örneğe tekrar dönersek demek ki burada çözümlenmiş bir olay var. Dolayısıyla bu mesela konuyu kestirmedi, programı kestirmedi ve biz burada devam ettik. İşte o artık kaygı alanından değil, belki de oraya verilmiş olan doğal bir tepki alanına geçiyor.
Korku şurada da aslında var oluyor. Bizim hani hep diyoruz, hep konuşuyoruz ya işte konfor alanının dışına çıkmak, konforun dışına çıkmak. Konfor alanımızın dışına ilk çıktığımızda aslında biz korkuya gidiyoruz. Korkunun üstüne gidersek öğrenme oluyor. Öğrenmelirsek aslında gelişim oluyor.
Evet.
Bu sıra bu şekilde ilerliyor ve çoğumuz aslında konfor alanımızı terk etmek istemiyoruz. Yani biz aslında rutinlerimizi bırakmak istemiyoruz. Rutinler bizim için neden bu kadar önem taşıyor? Yani insan bilinir şeye niye bu kadar yakın? Niye bunları bırakmak istemiyoruz? Yani çünkü insan olarak herkes gelişmek istiyor, herkes büyümek istiyor. Fakat rutinlerimizi asla bırakamıyoruz ve çok inatçı olarak ona tutunuyoruz. Yani gelişmek isteyen insanlar için ve konfor alanına çıkmak isteyen insanlar için ne önerirsiniz? Nasıl, neler uygulayıp, neler yapabilirler?
Şimdi aslında çok güzel bir şey. Öğrenilmiş bir takım çaresizlikler var. Dolayısıyla biz o alanda kalıyoruz. Yani öğrendiğimiz, orada aslında doğru bildiğimiz yanlışlar alanında kalıyoruz. İşte orası rahatlık alanı diyoruz. İşte yeni tabirle konfor alanı diyoruz ama alışkanlık orası. Şimdi bir alışkanlığı değiştirebilmek için arka arkaya en az 21 gün o alışkanlığı ya da o hareketi tekrar etmek lazım. Yani özellikle yeni bir alışkanlık, olumlu alışkanlık edinebilmek için. Şimdi edindiğimiz her davranış tabii ki tekrarlarla birlikte bir alışkanlığa dönüşüyor. Şimdi olumlu olan ya da olumsuz olan bir takım alışkanlıklar var. Ve onlar da bizde o kadar artık karakterimize oturmuş, kişiliğimize oturmuş, bizi ben olarak var etmiş davranışlar. O yüzden onları bırakmak biraz zor geliyor. Mesela kişiler diyorlar ki ben diyor değişmem, beni diyor böyle kabul et.
Evet, inatçıyız.
Evet, inatçı diyor ki ben niye değişeyim ki diyor, o değişsin diyor. Şimdi değişim noktasına gelmek ve değişim kararı verebilmek hani hiç de kolay değil ama Değişim eğer zaten yukarıya doğru gidiyorsa bu gelişimdir. Geliştiğinizde siz zaten olumlu bir şekilde değişime de yol açıyorsunuz kendinizde. Ama ne yapmamız lazım? Bir kere öncesinde karar vermemiz lazım. Bir değişimi gerçekleştirebilmek için kendimizde farklı bir adım atabilmemiz lazım. Bu adımı da farklı bir işte kararı verebilmek, adımı atabilmek, hayatın içerisinde olumlu ya da olumsuz olan olaylara bakış açımıza bakmamız lazım. Sizin hayatınızda eğer sizin değiştirmek istediğiniz olumsuz bir takım olaylar varsa o zaman artık değişim zamanı gelmiştir. Bu değişimi de nasıl yapacağız? Öncelikle yaptığınız hareketin farklı bir hareketiyle karşılığını vereceksiniz. Yani siz her gün hem spor yapmak istiyorsunuz hem de sabahleyin kalkıyorsunuz, işte saat 10'da 11'de televizyona dalıyorsunuz, telefona dalıyorsunuz, aman yarın başlarım diyorsunuz. Böyle olduğunda tabii ki bir değişim gerçekleşmez. O yüzden siz kalktığınız anda o kararla birlikte hareket haline geçmeniz gerekiyor. Olumlu davranışları bu şekilde elde ediyoruz. Ama içinizde yine sizi hareket ettiremeyecek bir takım olumsuz duygular varsa o zaman daha altına, daha içine bakmak gerekebilir. O anlamda verebileceğim en güzel tavsiye budur. Özellikle Senden Başla kitabımda da bu ataleti nasıl yendiğimle ilgili bahsettim. Her gün karar vermek ve orada hareket etmek size yepyeni bir dünya açar.
Değişim kendimizden başlıyor yani en başında ve çoğumuzun aslında düştüğü hata dediğimiz gibi yani çevremizi değiştirmeye çalışıyoruz. Fakat bu çok zor bir şey, inanılmaz zor bir şey. Hareketlerimizi değiştirerek aslında kendimize yeni bir benlik inşa etmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Şimdi birden bütün rutinimizi değiştirmek zor olabilir. Fakat istediğimiz insana bürünmek için onun yaptığı hareketleri düşünerek belki yani kendimize belki hayal ederek, çünkü insanlar olarak yani bu bizim çok büyük bir özelliğimiz. Biz hayal edebilen varlıklarız. Hayal edebiliyoruz. O gelecekteki halimizin hareketlerini yavaş yavaş hayatımıza entegre ederek bir değişim mümkün olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Öncelikle şimdi şöyle, biz tabii ki canlandırıyoruz, hayal ediyoruz ama hayal yeteneğimizi çocukluktan itibaren ilerledikçe maalesef kaybediyoruz. Şimdi çocukken kendimizi düşünelim. Mesela ben işte bebeklerle oynuyorum. Sen hani genelde <laughs> erkek çocuklarının oluşturduğu işte araba, kamyon, meşe, <laughs> evet, top, tornavidayla, evet.
Evet, arabalarla, kamyonlarla. Ben daha çok tornavida falan alırdım. Böyle bir şeylerle uğraşırdım yani.
Şimdi oynarken bir taraftan hayal gücünü düşün orada. Ne kadar sonsuz ve sınırsız bir hayalim var. Hatta kitabımda da bunu ben bir şekilde çok güzel bir örnekle bahsetmiştim Senden Başla'da.
İstediklerin. Yani ben mesela küçükken çok hayal ederdim ve böyle heyecanlanırdım. Babamın yanına giderdim. Babama derdim ki işte baba ben şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, böyle olmak istiyorum. Babam da derdi bana dur bakalım derdi.
Dur bakalım. Evet.
Ben mesela bunda kendimde önce bunu değiştirdim. Hadi bakalıma çevirdim. Şimdi hadi bakalımla birlikte sizler kendi hayallerinizi kendiniz tekrardan yaratmayı öğreneceksiniz. Hayatta ne istiyorsanız, yani bunun bir sınırı yok. Sınırları açıp tekrardan kendinizi var etmek istediğiniz noktada belirleyip oraya belki adım adım, madde madde bir takım işte orada maddeler oluşturabilirsiniz. Orada kendinizi yeniden tasarım olarak gözlemleyebilirsiniz. O maddeleri hayal edebilirsiniz. Kendinizi orada varmış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü beyin çok enteresan bir şey. Yani beyin, ben örnek vereyim, işte çok ünlü bir yazar olacağımı anlamıyor. Ben çok ünlü bir yazarımı anlıyor. Yani sanki orada ben varmışımı anlıyor. Belki çok büyük kitlelere bir konuşma yapacağım. Bunu anlamıyor, yapıyorumu anlıyor. O yüzden ne istiyorsak biz burada kendimizde varmış hissini, sanki onu duygu olarak yaşamışım, ben o duygunun içindeyim. Hatta o duyguyla birim. Bu hissi var ederek sanki hani işte çocukluğumda oynarken belki o elbiseyi giydim, o elbiseyle birlikte nerede olduğumu hayal ettim, o topluluğun içinde ya da işte o arkadaşlarımla belki çok ünlü bir yerde şarkıcı olmak istedim ya da bir dansçı ya da bir oyuncu olmak istedim ya da işte ünlü bir yazar olmak istedim. Onu nasıl hayal ettiysem aynısını şu anda da hayal edeceğim. Hatta YouTube'da bizim özellikle ThetaHealing'le birlikte yaratım meditasyonlarımız var. Bu hayalimizi her gün canlandırdığımızda biz bunları çok daha kolay hayatımıza çekebilme becerisi elde ediyoruz. O yüzden sürekli hayal etmek, sürekli var edebilmek, sürekli tasarlamak. Çünkü beyin böyle bir şey. Yani beyin bir bilgisayar gibi boş bıraktığınızda siz onu gerçekten bomboş orada atıl bir şekilde durabilir ya da diyebiliriz ki siz beyninizi gerçekten boş bıraktığınızda kendisi işte direksiyonun başında nereye gideceğini bilmeyen bir araç gibidir. O yüzden onu yönetebilecek beceriyi kendimize öğretmemiz lazım.
Bana mesela şimdi soruyorlardı eskiden işte gelecekten ne istiyorsun? Ve ben de diyordum ki işte iyi bir iş, iyi bir araba, böyle spesifik örnekler veriyordum. Ben bunu kendime değiştirdim. Bana artık bu soru geldiğinde ben şunu diyorum sadece. Ben daha iyisini istiyorum diyorum. Çünkü en başında kendime daha iyisine layık olduğumu ve daha iyisinin olabileceğine artık inanıyorum. Ben bunları yaparken bazen de diyorum ki ya acaba ben kendime çok mu sert davranıyorum bir şey değiştirmek için?
Şimdi Burada çok güzel bir açı aslında bize fark ettirdin. <clears throat> İki noktadan ele alacağım. Bir tanesi sadece ev, araba ya da isteklerimizle aslında mutlu olamayacağımız. Yani başarı noktasına ben de çok uzun yıllar çalışarak, çabalayarak belli bir şey, işte ev, araba, işe sahip olduğumda ya da belli bir mevkiye sahip olduğumda mutlu olacağımı zannederdim. Halbuki mutluluk alanı öyle bir şey değil. Mutluluk alanı işte en sonunda gösterdiğin orada kendini olduğu gibi kabul etmek, kendine şefkat gösterebilmek, kendini her halinle, her şeklinde aslında varlığınla birlikte kendini ben olarak tamamen kabul edebilmek. Mutluluk alanı olarak ben onu nitelendiriyorum. İkinci hususta yine sınırlarla ilgili kendimize sınır koymadan isteklerimize.
Ve kediler
Merhaba. Gel. <laughs> Gel. Tamam. Gel. Hadi gel.
gelsin kuzum.
Aynen. Tamam.
Kendimize sınır koymadan.
Evet. Kendimize sınır koymadan aslında kendimizin şefkat alanında varlığımızı gerçekleştirerek kendimizi o alanda tutabilmek. Beni çok yakından tanıyanlar bilirler. Yani sosyal medyada da paylaşıyorum. Çok hayvansever olduğumu, aynı zamanda özellikle 7 yıldır da vejetaryen beslendiğimi söylüyorum burada. Evet. O yüzden aslında ben hayvanlara bakarak kendi yönlerimi o kadar çok geliştirdim ki onların o kabul alanlarını, işte kendine mesela şefkat göstermek, kendilerini olduğu gibi kabul etmek. Şimdi bizim buradaki canlarımız, diyelim ki bize herhangi bir şekilde 6-7 tane kedimiz var şu anda. Hepsi şekil şekil, hepsi <laughs> renk renk. Şimdi birinin gözü kapalı, birinin işte farklı bir rengi var. Ya da işte mesela sokaktaki hayvanlara bakıyorsun. Birinin kulağı düşük, birinin bacağı yok, kuyruğu kesik. Ama hiçbiri ne kendisiyle ilgili ne de birbirleriyle ilgili. Neden senin kuyruğun yok? Neden senin kulağın kesik değil. Orada tamamen aslında olduğu gibi hem kendilerini hem de karşıdakilerini, yani şekle bakmadan, evet, yargılamadan o alanda olabiliyorlar.
Yargılamıyorlar.
O yüzden hayvanlar, hayvan dünyasına girdikten sonra bana o kadar çok farklı bir bakış açısı getirdi ki daha kendini kabul, daha orada olabilmek, kendi özüne ulaşabilmek için ben özellikle biraz daha hem o alandan kendimize bakabilmeyi hem de biraz daha onları gözlemlemeyi tavsiye ediyorum o alanda.
Daha şefkat gösterebilmek, kendinizi belki de işte şöyle de davranıyoruz biliyor musun Armağancığım? Aslında bize annemiz ve babamız bize nasıl davrandıysa biz kendimize zaman içerisinde öyle davranıyoruz. Yani onların bize davranmış olduğu işte otorite ya da işte kabul etmeme, oradaki mükemmeliyetçiliklerini aynı şekilde ileride kendimize gösteriyoruz. Ve kendimizi çok kolay yargılıyoruz. Kendimize çok kolay eleştiriyoruz. Halbuki biz kendimize eleştirirken, yargılarken kendimize iyilik yapmıyoruz. Kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülüğü yapıyoruz. Halbuki kendini orada destekle, kendini sev, kendini belki işte daha çok nasıl sarıyoruz birbirimize? Aynen böyle kucakla, sar. Aynı zamanda beynimize nasıl öğretiyorsak duyguları kalbimize de öğretebiliriz. Tekrardan kendimize sevgiyi öğretebiliriz ki sevgiyi alıp vermeyi bilmeyen bizler o kadar çok insan var ki nasıl sevgiyi yansıtabileceğini, mesela annesinden ve babasından sevgiyi öğrenememiş ya da işte sevgiyi alamamış kişiler sevgiyi vermeyi bilmezler. Şimdi biz nasıl okuma yazmayı öğreniyorsak sevgiyi de aynı şekilde öğreniyoruz. Dolayısıyla aktarımımız da bu şekilde gerçekleşiyor. Yani sarılmak ya da işte orada okşamak ya da işte orada sevgi dilini aktarabilmek zamanla mesela bu da bize öğretebilecek bir davranış. Yani sevgiyi almayı da öğretebiliriz kendimize, sevgiyi vermeyi de öğretebiliriz. Mesela ben yıllar önce kızım hatta çok küçüktü, böyle minik bir kedi getirdiğinde ben annem nasıl yaptıysa aynısını yaptım orada ve o kediyi istemedim, yavru kediyi. Yani bundan işte 30 yıl önce neredeyse.
Her annenin klasiği.
Evet, geri gönderdim mesela. Şimdi düşünüyorum, eğer biz o kediyi içeri almış olsaydık, kedi bize o kadar çok şey öğretecektik muhtemelen. Belki biz sevgiyi çok daha önceden onun sayesinde öğrenecektik. Yıllar sonra tekrar işte kedilerimizle bir araya geldiğimizde tekrar bu sevgiyi bize hatırlattılar. O yüzden bize sevgiyi ya işte canlılarımız, kedilerimiz, belki de evcil hayvanlarımız ya da çevremizdeki hayvanlar ya da çocuklarımız hatırlatıyorlar. Dolayısıyla onlardan öğrenerek sevgiyi tekrar onların öğretmenliğinde belki de evet kalbimize tekrar bu duyguları hatırlatalım.
Kalbimize öğretmemiz gerek.
Çok çok güzel bir söz. Kalbimize öğretmek. Notumu da aldım. Bunu ben muhtemelen kullanırım daha sonrasında da bir yerlerde. Teşekkür ederim bu sözü de bana kattığınız için.
Ben teşekkür
Öyle diyelim. Kısa bir kapanış yapalım isterseniz. Zaten çok da gürültü oldu. Bize çok dağıldık. Yani hani kamera arkasında da birazcık konuştuk.
Evet.
Orada da bilmiyorum sanırım nasıl koyabilirim o sesleri, belki koyarım. Çünkü güzel bir diyalog oldu orada. Öyle yapalım.
Evet, programımız bitti.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sana da.
Teşekkür ederim. Bir şu kameraya bir kapanış yaparsak en soldakine.
Evet. Ben şöyle düşünüyorum gerçekten, eğer kendinizi değiştirmek istiyorsanız mutlaka kendinizden başlayın. Aynı zamanda kendinizdeki değişimleri de karşınızdakine yansıtmak istiyorsanız onları da anlamaya çalışın.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. <chuckles> Çok güzeldi Armağancığım.
Ben teşekkür ederim. Çok iyiydi.
Evet, eline sağlık.